Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle Karamürsel Alp Salonu'nda gerçekleşen törende tebrikleri kabul etti. Anonslar eşliğinde kent protokolünden isimlerin salonu sırayla davet edildiği törende Vali Yavuz'a Deniz Eğitim ve Öğretim ve Garnizon Komutanı Tümamiral Erhan Aydın ile Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın eşlik etti. Tebrik kabulüne AK Parti Kocaeli Milletvekili Sami Çakır ve Saadettin Hülagü, Deniz Eğitim Öğretim ve Garnizon Komutanı Tümamiral Erhan Aydın, Deniz Hava Komutanı Tuğamiral Mehmet Savaş Eser, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Ferhat Kapıcı, Kocaeli Adalet Komisyonu Başkanı Muhittin Paça, Vali Yardımcıları, İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Bozkurt, İl Müdürleri, Birim Müdürleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, gaziler ile şehit ve gazi yakınları, öğrenciler ile davetliler katıldı.